Siyah Kalp dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Dizinin yeni bölümünde Cihan'ın babası Samet vefat ettiği için Hikmet ile olan anlaşmasının bozulmasına ve Hikmet'in eklinde hiçbir şey kalmamasına sebep olacaktır. Sumru Tahsin'in ona inanmamasından dolayı sinir krizi geçirecek ve onunla olan ilişkisini bitirecektir. Lakin o sırada Nuh bayılacak ve hastaneye kaldırılacaktır. Tahsin Sumru ile Melek Nuh için çok endişelenecek çünkü Nuh'un kafasında bir sorun olduğunu ve kendine bu yüzden hakim olamamasının sebebinin de bu olduğunu, eğer ameliyat olmazsa bunun çok ilerlemesine ve onun hastalanıp ölmesine sebep olabileceğini söyleyeceklerdir. Nuh Sevilay'ı aramaya çıkacak ve onu bulacaktır. Sevilay ile Aydaç Bey'i yan yana görünce sinirlenecek lakin bu sefer kendini tutacaktır. Çünkü bu sefer Sevilay'ı kaybetmek istemeyecektir. Aydaç Bey Sevilay'a karşı bir şeyler hissedecek lakin onun aslında kız kardeşi olduğunu bilmeyecektir. Siyah Kalp dizisi analiz videom burada sona erdi. Bizi buraya kadar izlediyseniz videomu beğenip yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.